Şimdi geçiyoruz protokol konuşmalarımıza. İlk olarak değerli görüşlerini bizlerle paylaşması için Türkiye Cumhur, Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Sayın Doktor Hakan Yurdakul'u huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Bu da mikrofon o zaman. Tamam. Okey. Ee, merhabalar. Çok hızlı bir sunum yapacağım. Azıcık vakit olduğu için ve iyi bir, iyi bir şey de olmuş bence bu. Benim gibi adamları çok uzun süre dinlemeye katlanmamanız gerekiyor bence. Ekonomiden bahseden adamları. Ee, ben hızlıca sunuma geçeyim. Doğru düğmeyi bulabilirsem. Yes. Şimdi e, döngüsel ekonomi konusunda konuşmam için davet etti Murat Beyler, sağ olsunlar beni. Bilişim beş yüz Şirketler grubunda bu etkinliği hızla, sürekli sürdürmesinden dolayı da tebrik ediyorum. Döngüsel ekonomi bilenleriniz biliyordur. Döngüsel ekonomi toplamda toplum, yani toplum faydası, çevre, çevre faydası ve ekonomi arasında sürdürülebilir, gelecek nesillere aktarılabilir bir ekonomi modeli öneriyor, öngörüyor. E, doğrudan kar amaçlı linear, daha <clears throat> doğrusal bir ekonomi yerine daha sürdürülebilir bir e, nitelik öngörmesi nedeniyle de ilgi çekici, gerekli, faydalı ve nitekim e, Türkiye Cumhuriyeti de çok sayıda taraf olduğu anlaşmayla, bir bakanlığın ismini genişletmek suretiyle ve buradaki alt çalışmalarıyla bu döngüsel ekonomide e, Türkiye ekonomisinin nasıl e, büyüyebileceğini, nasıl daha nitelikli büyüyebileceğine ilişkin çalışıyor malumunuz. Ama ben bundan bahsetmeyeceğim. Ben rolüm gereği bu üçlü bacağın, yani toplumsal, çevresel ve ekonomiyle ilgili olan bacağın ekonomisinden biraz bahsedeceğim bu fırsattan istifadeyle. Doğrudan bilişim sektörüne ilişkin bir konuşma da olmayacak bu. Çok genel amacı bu konuşmanın ekonomimizde neler oluyor, bitiyor, niye böyle oluyor, nasıl böyle oluyor ya da tüketim bazlı bir ekonomiden üretim bazlı bir ekonomiye nasıl, niye geçiyoruz, niye geçmeliyiz, nasıl ve niye geçmeye çalışıyoruz ve buradaki sınırlarımız, yapısal sınırlarımız acaba nedir konusunda çok hızlı bir şekilde konuşacağım. Özetle hasıla, sabit sermaye, tasarruflar, para politikaları ve bankacılık sektörü ve girişimcilik üzerine bir çift kelam edeceğim. Umarım bu sizin makro görüşünüzü biraz genişletebilir, bir. İki, burada e, kamu sektörü dışında özel sektöre nasıl roller biçildiği, aslında memleketin de sahiplerinden biri olarak özel sektörün neler yapması, nasıl yapması gerektiği hakkında da sizde e, bazı kanaatler uyandırır diye umuyorum.
Şimdi Türkiye'nin <clears throat> gayri safi milli hasılasının nasıl oluştuğuna bakarsak, şu zamanlayıcı gün ve saat sizde yok değil mi? Bende var ne yazık ki ekranın bir kısmını kapsayan. Şimdi e, Türkiye aynen e, içinde bulunduğu e, orta yüksek gelirli ülkeler gibi ağırlıklı olarak servis sektörleriyle e, gayri safi milli hasılasını çatıyor, oluşturuyor. İkinci önemli olan şey de e, sanayi, endüstri, içinde üretim, imalat, enerji ve madenciliğin olduğu e, dan bahsediyoruz. Burada iyi olan taraf Türkiye ile karşılaştırmalı baktığımız zaman bu iki bin dört iki bin yirmi bir arası uzun bir zaman serisi, görece uzun bir zaman serisi. Dolayısıyla biz her ne kadar fani insanlar olarak konjektürün getirilerine tabi olsak da ekonomi anlarken biraz daha uzun erimli bakmak gerekiyor. Buradan baktığımız zaman Türkiye'nin bu kıyaslanan e, orta yüksek gelirli ülkelere kıyasla manufacturing'de, imalatta ve sanayide daha hızlı büyüdüğünü, servislerde küçüldüğünü görüyoruz. Bu hayırlı bir şey çünkü üretim sonuçta servislerin büyük oranda bazını oluşturan bir yapı. Peki burada ne görüyoruz başka? Gayri safi sabit sermaye diye bir şey görüyoruz. Bu çokça makineler ve fabrikalardan e, ibaret olan ve üretimi mümkün kılan, hem mal üretimini hem servis üretimini e, mümkün kılan altyapı. Burada Türkiye iki bin dört iki bin yirmi arasında yüzde dokuz arttırabilmiş gayri safi milli has-, e, gayri safi sabit sermaye oluşumunu, yani fabrika ve makinelerini. Fakat benchmarking yaptığımız orta yüksek gelirli, yüksek orta gelirli ülkelerde bu yüzde otuz artmış. Üstüne üstlük biz bu adamların yüzde yirmisinin gerisinden geliyormuşuz. Halihazırdaki durum bu. Neyi söylüyorum? Paramız yok. Paramızın olmaması ya da paramızı doğru yerlere yatırmamamız ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Burada özel sektörün, yani sizin de paydaşları, aranızda patronlar da vardır mutlaka, çalışanlar da vardır. Özel sektörün buradaki rolü ne diye bakarsak, özel sektörün gayri safi sabit sermaye oluşumu O E C D içinde beşinci sırada. üç yüz elli milyar dolarlık yatırımları var, sabit yatırımları var özel sektörün. Fakat biz artışa baktığımız zaman iki bin dokuz yirmide yüzde yüz altmış artmış ama hala gayri safi milli hasıla içinde bunların payı yüzde elli beş. O E C D ortalaması yüzde altmış bir. Bunlardaki iki bin dokuz yirmi artışı yüzde iki, O E C D'deki artış yüzde altı. Yani özel sektörde ciddi bir sorunumuz var. Özel sektör parasını ya para kazanmıyor, ihracat yapamazsanız para kazanamazsınız, ya da parasını tüketim mallarına harcamayı tercih edip, patronlardan bahsediyorum, gayri safi sabit sermaye artırımını gerektiği kadar oluşturamıyor. Çok özür dilerim. Bu update olmuyor. Şimdi ikinci hikaye, yani sabit sermaye oluşumundaki ikinci hikaye, birinci hikaye kamu sektörü, ikinci hikaye özel sektör, üçüncü hikaye de biziz, insanlar, hane halklarından bahsediyoruz. Bu da tasarruflar anlamına geliyor. Türkiye'deki tasarruflara baktığımız zaman e, tasarruf oranının, gayri safi milli hasıla oranının yüzde yirmi sekiz civarında olduğunu görüyoruz ve bu iki bin dokuz yirmi arasında yüzde yirmi üç artmış. Güzel, O E C D artışı yüzde on iki civarında, biz daha hızlı artmışız, güzel. Fakat bizim sıralamamız iki bin yirmideki sıramız on ikinci, iki bin dokuzdaki sıramız on yedinci. Yani daha fazla artan bir tasarruf var. Bu da iyi bir şey.
Ama ne yok? Şimdi hane halkının iki tip tasarruf var aslında. Bir nakit, yani parasal tasarrufları var. Bir de parasal olmayan tasarruflar var. Parasal olmayan tasarruflardan kastettiğimiz şey arsa, ev vesaire. Yani doğrudan likite hemen dönemeyecek. Parasal olanlarla ne yaptığı önemli bir şey. Buraya baktığımız zaman e, Türkiye'deki hane halkının nakit finansal varlıklarının yüzde yetmiş altısı döviz ve mevduatta. Yani beş para kazandırmayan aslında acayip risk düşük, e, üretime de e, katılması son derece güç olan bir tasarruf biçimi var Türk hane halkının. Bu tavuk yumurta ilişkisi, yani banker zede bölümlerini yaşamış olan bir halktan bahsediyoruz. Tuhaf kooperatif varlıklarını yaşamış, deneyimlemiş bir halktan bahsediyoruz. Ama aynı zamanda risk alma kapasitesi çok düşük olduğu için bir türlü tasarruflarını üretime kaydıramayan, dolayısıyla da yeteri kadar da aslında tasarruflarından getiri alamayan bir halktan bahsediyoruz. Biz burada O E C D'de bu işe en fazla e, tasarruflarını ayıran bir nolu ülkeyiz. Bu kötü bir şey, iyi bir şey değil bu. İkinci <clears throat> tasarruf aracı e, nakit finans, hayat ve emeklilik fonları olabiliyor malumunuz. Hayat emeklilik fonlarında biz sondan birinciyiz. Bizden daha kötü olan ülke Yunanistan. Biz e, son altı yedi yıldır emeklilik fonlarına yapılan tasarruflar hızlı artıyor olsa bile biz hala son derece gerideyiz. Bizim hane halkı nakit finansal varlıklarımızın sadece yüzde yedisi e, hayat ve emeklilik fonlarında. Halbuki O E C D'deki bu ortalama yüzde yirmi sekiz. Son ihtimalde ne yaparsınız paranızla sorusunun cevabı e, hisse senetleri, menkul kıymetler ve yatırım fonları. Biz burada da otuzuncu sıradayız. otuz üç, otuz iki, otuz birinci sıradayız otuz üç ülke arasında e, ve dolayısıyla bizim tasarruflarımızla e, yatırım için e, gerekli sermaye finansmanı sağlayacak yapılar arasında ne yazık ki doğru düzgün bir ilişki yok. Bunun türlü nedenleri var. Nedenlerden birisi bizim e, iş kültürü olarak birazcık bahsedeceğim. Çok muhafazakar, yani risk almayan, garantili yatırımların peşinde koşan, çabucak para kazanmak isteyen, bakınız Forex ve kripto pazarlarında Türk hane halkının ne kadar zirvelerde olduğunu, hayallere inanan ya da çok getirisi e, düşük fakat risk verici şeylere inanıyor olmamız. Şimdi böyle bir ortamda yani tasarrufla yatırım arasındaki bağı finansman olarak kuramazsınız. Elbette gayri safi sabit sermayeniz de düşük kalıyor. Özel sektörde bundan beri değil. Özel sektör dediğimiz şey de işte bu hane halkı ortalama kültüründen neşet eden çıkan bir şey. Dolayısıyla e, onlarda da benzer bir şekilde sabit sermaye yatırımlarının düşüklüğüyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu reel faiz oranları ve bankacılık sektörü arasındaki bir hikaye. Şimdi e, çok klasik okuma, ortodoks okuma faiz oranlarının yükseltilmesinin dolayısıyla ülkenin abat olacağını söyleyip duruyor. Halihazırdaki mevcut e, ekonomi politikamız biliyorsunuz bunun tam tersi. Yani E, görece <clears throat> yüksek kur ve düşük faizle üretim ve yatırımı destekleyen bir bakış var. Niye böyle bir bakış var? Sayısal olarak anlatmak gerekirse. Bunlar reel faiz oranlarıyla e, cari açık, G D P, portföy yatırımları ve borsa endeksi arasındaki korelasyon. Hepsi eksi. Yani biz reel faizi yükselttikçe bunlar düşüyor. Bizim fiili, e, time series sayılan fiili gerçekliğimiz bu. E, biz bunu spread olarak baktığımız zaman, yani Amerika'nın verdiği dolar faiziyle Türkiye'nin verdiği dolar faizi arasındaki farka baktığımız zaman da yine benzer bir negatif ilişkiyi görüyoruz. Aslında bu Amerika'ya çok benzeyen bir e, durum. Amerika'da da F E D faizleri arttırdığı zaman adamların cari açığı artıyor. F E D faizleri arttığı zaman adamların e, gayri safi milli hasılası küçülüyor ya da yavaşlıyor. Niye böyle Amerika'da ve dolayısıyla niye bizde böyle olmuş? Çünkü tüketim bazlı e, ekonomilerin, yani tüketime dayanarak büyüyen ekonomilerin temel özelliği e, düşük faizin, yüksek faizin tüketimi arttırıp cari açığı arttırması ve düşük faizin de tüketimi baskılayıp azaltıp cari açığı da azaltması ve büyümeyi hızlandırması. Amerika'ya bu açıdan son derece benziyoruz. Tüketim e, odaklı bir büyüme modeliyle benziyorduk ve Amerika ile ama aramızda ciddi bir fark vardı. Amerika dolar dediğiniz şeyi malumunuz basıyor, biz ise kazanmak zorundayız. Dolayısıyla Amerika çok yüksek cari açıklarına rağmen hala hayatta, ayakta ve hiçbir sorun yok. Fakat cari açık bizde işsizlikten kapanan işletmelere kadar bir sürü sorunun temel müsebbibi oluyor. Bizim mevcut e, finansal sistemimizde ticari bankalar biliyorsunuz temel rolü oynuyor. Buradaki e, finansal asetlerin yüzde doksanını ticari bankalar tarafından kontrol ediliyor. yüzde beşi e, İslami Bankada denilen katılım bankaları tarafından, kalan yüzde beşi de yatırım ve geliştirme, yatırım ve e, yatırım ve kalkınma bankaları tarafından yapılıyor. Bu bankalarla bizim cari açığımız arasındaki korelasyona baktığımız zaman da yine aynı şeyi görüyoruz. Ticari bankaların kârı arttıkça bizim cari açığımız da artıyor. Bu kalkınma, katılım bankaları için de geçerli. Sadece yatırım ve e, kalkınma bankalarında doğru bir ilişki var. Niye böyle? Çünkü bizim ticari bankalarımızla e, katılım bankalarımızın temel finanse etmeyi sevdikleri, tercih ettikleri ve daha çok kar ettikleri yer tüketim finansmanı. Bu da ithalatı arttırıp cari açığı arttırıyor. Çünkü bankaların, tüm bankaların görece düşük e, kaynak e, vadeleri, yani ortalama bir ila üç ay arasında mevduat toplayabiliyorlar. on yıllık bir sermaye yatırımını finanse etmelerine izin vermiyor. Dolayısıyla bankaların Türk ekonomisindeki çok merkezi ve büyük rolü bizim temel sorunumuz. Alternatifine bunun işte fonlar, girişim sermayesi fonları, portföy yönetim şirketleri, birleşmeler, şirket birleşmeleri, şirket satın almaları.
<clears throat> Birkaç çift laf da girişimcilik üzerine etmek istiyorum. Şimdi Türkiye ilginç bir ülke girişimcilik açısından. Ee, yeni iş yoğunluğu diye bir kavram var. Yani on beş altmış dört yaş arası çalışma nüfusundaki insanlar ne kadar yeni iş kuruyorlar. Bu yeni işlerin daha çok kurulması daha girişimci bir topluma, daha az da daha az girişimci bir topluma işaret ediyor. Biz buraya baktığımız zaman Türkiye bin kişiye düşen bir nokta sekiz şirketle O E C D'de işte bu sırada. O E C D ortalaması altı nokta üç. iki bin on beş iki bin yirmide çok ciddi bir değişim var, hızlanma var ama hala oldukça gerideyiz. Ve buradan baktığımız zaman şöyle bir şey söylüyor bazıları. İşte yeni iş kurma e, becerisi, performansı tamamen parayla ilgili, zenginlikle ilgili. Yani paranız varsa daha çok yeni iş kurarsınız, paranız yoksa kuramazsınız şeklinde bir ön varsayım var. Bu varsayım doğru değil. Yani girişimcilikle para arasında bir ilişki yok. O E C D ülkelerinin işte yine time series'e dayalı bu korelasyonundan görebiliyorsunuz. Girişimcilik bir ruh hali. Yani riski anlama, riski algılama, riski biçme ve buna göre e, konum almayla ilgili bir hal. Parayla girişimciliğin bir ilişkisi doğrudan yok. Bu önemli. Neyin ilişkisi var peki? Şimdi Hofstede diye bir adam var. İşte M B A yapmış ya da business tarafta bu adamı görmüş olanlar olabilir. Hofstede diye bir adam var. Bu adamın Kültürel Dimensions'lar diye bir teorisi var. Burada da ülkeleri skorluyor. Bu kültürel skorların bazıları daha muhafazakar bir iş kültürü anlamına geliyor. Muhafazakardan e, kastettiğim şey yerli milli değerlere bağlılık ya da bağlı olmama hali değil, alakası yok. Muhafazakarlıktan kastedilen şey burada risk alma becerisi. Risk alıyor mu? Bir. İki, e, hiyerarşi katı mı yoksa esnek mi? Üç, kısa vadeli şeylerin peşinde koşuyor mu yoksa çok uzun vadeli şeylere mi yatırım yapıyor şeklinde bütünleşik, accumulated bir skor bu. Ve bununla doğrudan ilişkisi var. Yani bir ülkenin iş kültürünün, insanların muhafazakarlığı arttıkça, risk alma becerileri düştükçe, korktukça, riskten kastımız ne? Risk alma becerisinden kastımız ne? Bir niyet. Niyetlenmeniz gerekiyor. Niyetin gerektirdiği çaba ve çalışmayı da sarf etmeniz gerekiyor. Niyet yetmiyor. Yani sadece niyetle en fazla macera perest olabilirsiniz. Çalışmayı da gerektiriyor. Burada doğrudan bir e, korelasyon görüyoruz. Yani ülkelerin iş kültürlerindeki muhafazakarlık arttıkça girişimcilik düşüyor. Ne yazık ki ülkemizin ortalama iş kültürü hızlı para kazanma, garantili para kazanma, çok da çalışmama şeklinde değil mi? Temel özelliklerle işte böyle bir yere denk düşüyor. Mesele bunun dönüştürülmesi. Şirket ölçeklerine baktığımız zaman bu manufacturing, sizinle doğrudan ilgisi yok ama e, servis sektörlerinde de benzer bir durum var. E, Türkiye'deki şirketler çok küçük. Çok küçük oldukları için de ölçek ekonomisinden fayda sağlayamıyorlar. Bunun cevabı da birleşme ve satın almalarla bunları büyütmek.
Bu ilginç. Şimdi Türkiye'de O E C D içine baktığımız zaman e, kendi başına meslek sahibi olan, yani serbest meslek sahiplerinin toplam istihdamı oranı oldukça yüksek. Bu çok iyi bir şey. Yani insanların önemli bir kısmı e, çalışmayı kendi başlarına, bunun içinde berberler de var, bunun içinde taksi şoförleri de var ama bunun içinde patronlar da var, herkes var. O E C D'de biz oldukça yükseğiz. Fakat tuhaf bir şey var. Biz bu adamları üniversiteye gönderince, üniversiteye giden adamlar serbest meslek sahibi olmaktan vazgeçiyor. Bizim ortalamamız acayip düşüyor. Biz dünya O E C D ülkeleri içerisinde üniversiteye gidip e, kendi işini kurmak yerine işte beyaz yakalı ya da K P S S marifetiyle kamu e, çalışanı olma aşkı artan, en fazla artan ülkeyiz. Number one'ız bu. Bu çok üzücü ve çok kötü bir şey. Bu üniversitelerimizin e, insanlara ne öğrettiği, neyi aşıladığı, abi çok çalışma, işte S G K'n var mı, ücretin var mı, tamam geç şeklinde bir e, kültürden bahsediyoruz. Dolayısıyla üniversiteleri bizim konumlandırma biçimimiz, adlama e, biçimimiz çok parlak görünmüyor. Bu da fact. İşte bu da muhafazakarlığın şeyi, üniversitelerin bizim bu iş kültüründeki muhafazakarlığa katkısı. Sonuçta ben ne anlıyorum buradan? <clears throat> Milli hasılanın oluşumunda sanayinin payı, çeşitliliği, teknoloji seviyesi artıyor Türkiye'de ve bu iyi bir şey ve sadece imalat sektörleri için değil, buna bağımlı servis sektörleri için de iyi bir şey. Bu kapsamdaki bu artış yapısal, bu değişim yapısal ama yavaş, ama yapısal, ama yavaş. Artık nerede durmak istediğinize göre kötümser mi olacaksınız, iyimser mi olacaksınız? İyimserseniz yapısal lafını tekrarlayın, kötümserseniz ama çok yavaş lafını tekrarlayın. İşte oralarda e, bir yerdeyiz. Bir değişim yaşıyoruz ama çok yavaş. Hızlanması için ne gerekiyor? Sermaye birikiminin artması gerekiyor. Sermaye yatırımlarının cazibesinin artması gerekiyor. Yani insanların ve şirketlerin dolara, altına, gayrimenkule, arsaya yatırım yapmamaları gerekiyor. Üretime yatırım yapmaları gerekiyor. Bu herkesin birlikte e, ortak olarak e, gerçekleştirebileceği bir şey. Sadece kamu sektörü ya da özel sektörün kendi başına yapabileceği bir şey değil. Hane halkı tasarruflarının değişmesi gerekiyor. Diğer tarafta ise çok önemli, insan sermayesinin geliştirilmesi gerekiyor. Yani biraz önce bahsettiğim riskten korkan insan tipi yerine riski alabilen, akıllı riski alabilen, riski aldığı için de gereğini yerine getirebilen yeni bir insan e, tipine gerçekten sürdürülebilir bir ekonomi için çok ihtiyaç duyuyoruz. Malumunuz mevcut ekonomi politikamızın önerisi düşük kur, yüksek faizin tüketimi arttırdı. Yüksek kur, düşük faizin ise yatırım, üretim, ihracatı arttırdı. Temel e, önerisi, tezi bu. Fakat bunun realizasyonu iş yapma kültürünün, yatırım finansmanı modellerinin, tasarruf tercihlerinin dönüşümüne bağlı ve bunu yapacak olan tek e, tarafta kamu sektörü açıkça değil. Özel sektörün burada daha güçlü bir e, yapı, ne bileyim portföy yönetim şirketleri kurmak, bunlara dahil olmak, birleşmek, büyümek, ihracata fokuslanmak. Yani ihracat konusundaki bilişim sektörümüzün skorlarını söylemeye bile gerek duymuyorum. Yıllardır söyleyip duruyorum. Çok parlak değilsiniz. Çok parlak değiliz ne yazık ki. Çok parlak olmamız gerekiyor.
Dönüşümün yavaşlığı, bizim vergi oranlarımız çok düşük olsa bile O E C D içinde en düşük vergi oranlarına sahibiz biz. Tahsil edilmiş vergi açısından ve çok ileri düzeyde liberal bir pazar var burada. Fark ediyor musunuz, fark etmiyor musunuz bilmiyorum. Gidin Almanya'da iş yapmaya çalışın. İşte görün korumacı bir ekonomi nasıl oluyor diye net bir şekilde görürsünüz. Bu pazara rağmen biz e, bunun avantajlarını yaşayamıyoruz. Çünkü bunu yaşayamadığımız için de bu niteliksel değişimin ve sürdürülebilirliğin devamını e, zorlanıyoruz buraları realize etmekte. Ve böyle bir ortamda da artan genç nüfusumuz, e, bizim iki bin iki iki bin yirmi bir arası nüfus artışımız yüzde otuz. Bizim rakibimiz olan ya da karşılaştırdığımız e, yüksek orta gelirli ülkelerin nüfus artışı yüzde on beş. Adamlardan iki kat daha fazla artmışız. Yani son yirmi yılda bir baby boom'dan bahsediyoruz aslına bakarsanız. E, buradan baktığınızda eğer biz bunu sürdürülebilir bir hale getiremezsek bu nüfus bize yük ve bela olacak. Eğer biz bunu sürdürülebilir hale getirirsek bu çok büyük bir avantaj olacak. Ne yapacağımız, nasıl yapacağımızı göreceğiz. Son olarak dönüşümün hızını, yani bu geçirdiğimiz uzun dönüşümün hızını özel sektörün uzun vadeli, kısa vadeli değil, paylaşımcı, hep bana değil ve globalleşen, yani başka ülkelere bakan, sadece Türkiye iç pazarıyla uğraşmanın hiçbir anlamı yok. Bir cebinizden öbür cebinize koyuyorsunuz, hiçbir anlamı yok, hiçbir kıymeti yok. Globalleşen, bölgeselleşebilen iş modelleri yürütmesi, kamu sektörünün yerli ve milli ve global arasında pragmatik bir bakışa sahip olması ve bunların desteklemesi ve hane halkının, insanların, insan teklerinin işte bir mavi yaka olmayı ya da bir kamu çalışanı olmayı hedeflemektense bir katkı verecek gerçek bir işler yapmayı niyetlenmesi ve bunun gereğini yerine getirmesiyle mümkün olacak. Çok kısa özetle ekonomi buradan nasıl görünüyor, neler söylenebilir? Dolayısıyla bilişim sektörünü de özetlemeye çalıştım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz.